Dünyanın en küçük süper kahramanıyla tanışmak ister misin?
Evet.
Karşısına çıkan rakiplere ne atıyor?
Ne yapıyor?
A.
Fışkırtma.
Su atmıyor kızım. A atıyor. Hadi oyunumuza geçelim. Bize burada oyunu gösteriyor bir tanem. Bakalım. He, ooo, efsane bir vur bak. Hoba! Oğlum adamın içinden geçti. Ana! Adamın içinden geçti, diğer tarafından çıktı.
Ben
Yukarı çıkacağız ve adamlarla kapışacağız. Bu nasıl olacak?
şuraya yapacağım.
Hoba! Evet.
Şuraya yapacağım.
Biraz insan gibi vurması kızım.
Şuraya yap.
Özür dilerim, pardon. Bu örümcek ve Süpermen'di. Salla. Oo! Ananı vur. Pat! Yukarı çıkacaksın şimdi.
Şuraya.
Duvara salla. Salla. Yürüme yok arkadaşlar. Yürüyemiyor asla. Sadece elindeki ağları atıyor ve onlarla hareket ediyor. Vur kızım. Vur ona da. Patlat.
İyi.
Oba! Çok iyiydi be. Evet, ilk bölümü geçtik. Oo, burada da bir şeyler söylüyor. Ha bak böyle yap diyor. Of. Adam ne oldu? Ekmek arası tost oldu. Başlıyoruz. Hazır mısın? Vur yavrum. Hop ya. Bak şimdi bak.
Mama.
Bir dakika.
Ne?
Bir dakika. Oo, o da kendini durduruyor. Bir daha atıyor. Pat. Bak mouse'un ikinci bir daha tuşuna basarsan, bir kere bastım. Mouse A attı. İlk bastığında A attı. İkincisinde de basarsan yavaşlatıyor. Bas mouse'a. Çok geç kalıyorsun. At. Hemen bas. Kızım ne yapıyorsun duvara Allah aşkına ya. <laughs> Oraya at. Ha? Ne yapıyor? Göbeği ayrı, ayakları ayrı.
<laughs> Köpek sallıyor.
Salla yukarı kendini. Yusra yukarı sallayacaksın kızım. Yanlış yere sallama. Salla.
Dur, nereye sallıyor?
Salla. Hoppa! Allah! Bize mi sapladı onu?
Hayır.
Korktum ha bize oldu diye. Yusra ucundan döndü kızı, farkında mısın bilmiyorum ama. Neredeyse dayak yiyordun. Kutuları fırlat. Elinde bıçak var.
Vam.
Elinde bıçak var. Salla.
Bam.
Ağzına vur. Anam, kutuların içine de para koymuşlar ha.
Bam.
Biz bu işi hayrına yapıyorduk. Spiderman paraya dönmüş bu olaylar birazcık. Ne yapıyor kızım duvara duvara? Adamın kafasını patlatacaksın. Ayak hareketlerine bak. <laughs>
Ketçap dedi.
Double kill mi dedi, ne dedi, duymadım onu.
Ketçap.
Evet, yukarı yukarı. Yukarı Allah aşkına adamı duvara vura vura bir bak ne yapıyor? Saplıyordu, gördün mü? Salla yukarı, bıçak geliyor.
Allah'ım yarabbim, yukarı gideceksin, yukarı. Yukarı salla salla. Kızım yukarı sallasana. <laughs> Allah Allah, yukarı çık. Vur. Ayağını soktu karnına adamın ya. <laughs> O elinde ne varmış? Ne yapacağız şimdi? Bir daha göster. Oo, bombayı atıyor. Salla. Hadi. İşte bu. Çık oğlum geriye.
Bu var.
Çok efsane.
Niye?
Ben oynayayım dedim. <laughs> Dur biz oynayalım ya. Bak şimdi izliyor mu? Oğlum atmıyormuş ki. Oo, çat! Hayır. Oho, çok adam nereye gitti?
Baba yavaşlardır.
Bir sürü adam nereye gitti? Bak havada bir daha vuracağım ona. Vuramadım. Bak şimdi bir şuna vurabilir miyim? Bakayım ne yapıyor. Adam aşağı düştü. Bak şimdi hazır mısın? Bak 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 bak. Bak. İzliyorum babanı. Hop güm.
Ver.
Adamın kafası koptu. Ucundan döndü. Kopuyordu neredeyse. Ya bunlar da çok şapşik değil mi?
Bak çarpacak.
Şapşik şapşik. Üstüne bomba attı. Geliyor. Hayır. Oo.
Bana gitti.
Öne gitti Yusra. Dikkatli ol kızım, bizi patlatmanı hiç istemiyorum lütfen ama. Ay Allah. Yusra bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kendini patlattıracaksın gibi bir his var içimde dedim. Geliyor. Vur şunun kafasına artık. Salla oğlum yukarı. Bir adamı ayağından tutup da nasıl havada döndürebilirsin?
Dans ediyor. Dans ediyor havada.
Ancak Süpermen yapabilir bunu. <clears throat> Salla yukarı. Keşke hepsi bomba atsa. Ama bombayı yavaş atıyorlar. Biraz daha hızlı atsalar benim için çok iyi.
<laughs>
Ne yapıyorum böyle mesela? Kılıcı saplayacak kendine şimdi. <laughs> Sen sağdan sağdan çat vur.
Dans ediyor.
Ne kadar saçma bir vuruş ya. Allah Allah ya hadi. <laughs> Sıra. Niye bak yukarı çıkarken neden adam bir daha aşağı alıyor onu ben anlamıştım. Vur kafasına. Çok. Bak şimdi ona ne yapacağım? Neye ver Allah Allah. Biz insan değil miyiz? Biz de oynayalım biraz. İyi hadi sen öyle bakalım. Salla kendini yukarıya. Çeviriyor. Dönüyor. Spider-Man'in dünyası dönüyor.
Bakıyorum ne yapacak diye. <laughs> Patlat arkadan. Ya Allah Allah. O kadar adamı vuruyordu. Hiçbir yere bu bıçak gelmiyor mu? Salla yukarıya. Kızım yukarı yukarı. Ha, ha, ha. Vur oradan. <laughs> Bomba geliyor. Allah. Oy, aşağısı adam dolu. Hepsini öldürmen lazım. Öldürmüyoruz. Özür dilerim. Dövüyoruz. Patlat. Oo! Adamın kafa geriye döndü. Tersten gitti yani. İndir aşağıya, vur bir daha. Evet. Evet bak düşünüyor şu an, orada biri mi var diyor. Olabilir diyor. Bombayı sallayacağım mı? Geliyor. Bunun kafasına ben bir vuru vereyim. Şuradan şöyle. Ne yapacak atınca bakayım. Bu mu yani?
Ben oynayayım.
Bu ne ya?
No.
Allah Allah. Spiderman'e bak ya. Bir tane bombayla işi bitti adamın ya. Evet Yusraş'ın değişik. Evet Yusra'da Spiderman olur muydu? Ne yaptın kızım?
Böyle duracaksın işte.
Yusra var ya bak. Çok iyi bir hareket yaptı biliyor musun? Bomba gelirken son anda adama ayda yukarısı adam dolu adamım ne yapacak? Babama geliyor. Allah! <laughs> Çok iyi sıyrıldın ya. Hareketler efsane. Şunları da bir tokatla. Yusran çok hoşuna gitti. Havada böyle süzülüyor Spiderman.
Dans ediyor. Dans ediyor.
Böyle.
<gasps>
Ana bu yaşıyormuş. Adamın karnından ne soktun?
Ne soktu? Fışkırtma soktu.
Bak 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 bak. Ça ça ça. Ça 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 ça. Ne oluyor? Bomba geliyor. Bombayı vur. Of. Harekete bak gidiyor. Yusroş dur kızım. Çok hızlı döveceğim bak bu sefer. Bak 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 bak. Ça. Ça. Sen hareketleri gördün mü? Yusroş'um dur kızım. Sen babanın yaptığı hareketleri gördün mü?
Gördüm, ben ne yapayım?
Ya neye benim moralim bozuyorsun sen şimdi? Çok iyisin der misin?
Çok iyisin baba.
Zorla da olsa hoşuma gitti. Double kill. Aa Yusroş oyun zorlanmış. Yukarıya vurursan kafanı ne olur biliyor musun?
Biliyorum ne yapacağımı.
Kafan delinir. Ben bilmiyorum ne yaparsın ne de. Adam kutudan tekme yedi. Oo! Ona da patlat. Oo, arda arda vurunca şey veriyor. Bak. Oo, bir daha ona vur.
Efsanesin diyor. Ver bakayım babişkala birazcık. Bunu alabiliyoruz mu?
Tıkladım.
Arkadaşlar size bir kutu fırlatayım. Ne yaptım gördü. Ne oldu oğlum?
Hemen bir.
Adam bomba atmadı. Bak şimdi bir daha aynı hareket yapacağım. Çat! Oğlum bomba atma bomba.
Ne fırlattık ki olmaz.
Hoppa! Oğlum adama dokunmamla dokunmam bir oluyor. <laughs> Çat! <laughs> Çok güzel uçmuyorum bak bak bak. Ne oldu oğlum öyle? Bomba attı. Bomba attı. Vay hain vay. Oğlum bir daha bombayı atarsan seni var ya perişan ederim. Adam paramparça oldu.
Bana ver.
Pat pat pat.
Bak.
O ne fıçıda ne var?
Bunu da açacağım. Bu olur mu?
Bir dakika. Bir dakika dur dur dur. Ver bakayım. Ha, atalım mı?
At.
İstiyor musun?
Evet istiyorum.
Hangisinden istiyor?
İlkinde!
Bundan mı?
İlkinde! Hayır.
Ana! Şeyler var.
Neyle?
Bunlar parayla atılıyor. Reklam artı diyor. Attım.
Kız!
Ne gelirse. Bir şey geldi.
Bunu Allah aşkına kafası yamulmuş.
Bu ne gözünü seveyim ya. Allah aşkına ya. Adam kafasına vurup vurup şişirmişler gibi ya. Bu ne ya?
Uzaylı geldi.
Pompa makinesiyle adamı şişirmişler resmen. Biraz daha büyük ha. <laughs> Görmeden atıyor biliyor musun? Hiçbir şey. Oba Allah! Kutudan adam çıktı Yusra. Ana orada da var. Elinde ok mu var onun? Bir kere daha vurman lazım. Oğlum yüzümüze niye bakıyor? Vursana bize. Aşağıda adam kaldı. Aşağı inmen lazım. Yusra da aşağı inmesi uzun yıllar sürüyor arkadaşlar. Kızım aşağı insene, ne yapmaya çalışıyorsun? Gıdım gıdım iniyor. Vur! Baltayı yiyordu, neredeyse kurtardı.
Kız istiyorum ben. Bu yamuk kafalıyı istemiyorum.
Ama neden öyle diyorsun? Alındım ama. Yok çat çat.
<laughs>
Double kill'de. Ona da vur.
Sabır.
Buna da vur. İşte bu. Arkadaşlar Süpermen Çöp Adam oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
<laughs> Ben bunu almayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.